Durun, indiriyorum şu an.
Ya bu rat atacak kanka ya. Ben indirmem.
Mal sitesinden indir.
Sitesini ver.
Seninki bu mu Aziz?
Power.
O ne lan? Gel abi.
Sap kuzende ne olacak biliyor musun? Yanıyor, dördümüz birden yanacağız. Bak hikayeyi sana yazıyorum.
Double fuck.
Bak ben hatta profilimdeki gibi yanacağım kanka. Öyle bir yanacağız ki dördümüz birden. Sonra bizim mesaimiz bitecek kanka.
Double double.
Biz paydozu vereceğiz. Hop diğer taraftayız. Cennetteyiz amına koyayım.
One day. We gonna get it one day.
One day.
<laughs>
<laughs> Ama siz cayır cayır yanacaksınız.
O sırada biz.
Orospular.
Körükle babacım körükle.
Gerizekalı.
One more thing in bedroom, in bedroom, in dorms, kids.
Dayanamıyorum! Dayanamıyorum, dayanamıyorum! Oğlum sağda sağda. Dümdüz git, dümdüz git. 10 saniye. Sol sol o da o da o da.
Oğlum bu çocuk nasıl bu kadar kötü olabilir lan?
Engelli amına koyayım. Kör. Atış orası çocuğun. Piero.
What do you want?
Bro. I love you bro. I love you.
Gay porn. Look how I look.
Oh, Ah, I'm hit! I'm hit! Ah!
I don't wanna die! I don't wanna die! I'm a child! I'm a child!
On ping 3. On ping 3.